Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımız Oya ve Dantel Dünyası kanalına hoş geldiniz. Kanalımıza abone değilseniz videonun hemen altında abone ol kısmından kanalımıza abone olabilirsiniz. Son günlerde oldukça fazla mutfak havlularına sonradan dikebileceğimiz küçük oyalar isteyen arkadaşlar var. Hatta bu küçük oyaları isterseniz yazma kenarlarında da uygulayabilirsiniz ama sonradan dikilen olacak. Mutfak havlusu elinde olmayıp yapmak isteyen arkadaşlar için şöyle küçük bir modelimiz var arkadaşlar. Bunun anlatımını yapacağım ben sizlere. Bunu isterseniz mutfak havlusuna dikebilirsiniz. İsterseniz yazma kenarı. Böyle ipinizi, tığınızı çantanıza atıp gidebileceğiniz yerlerde, gittiğiniz yerlerde hani yazmayla, renkle uğraşmadan tek sıra halinde yapıp tek sıra renk oyalara da yapabilirsiniz yazma kenarlarına. Her zaman çantanızda bir ip tığ bulunduğu zaman yapabileceğiniz bir model olabilir sizin için arkadaşlar. Ve mutfak havlusu sonradan dikilmesi istenilen küçük oya isteyen arkadaşlar için de bir video olacak bu yapacağımız işlem. Şimdi başlayalım. Sarı renkle anlatacağım, açık renkle anlatacağım ki anlatımı kolay olabilsin diye. Şöyle bir miktar Bismillahirrahmanirrahim ipimi tığıma sabitliyorum ve bir miktar zincir çekiyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 zincir çektim. Başına bir aldım. Şöyle dördüncü zincirime batıyorum. Önce bir çekiyorum. Sonra 2, sonra 2, 2 oldu. Başına bir aldım. Yanındaki zincire battım. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çektim. 3 oldu trabzanım. 4 adet zincir çektim. Başına bir aldım. Hemen yandaki zincire battım. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. 2 oldu trabzanım. Başına bir aldım. Hemen yandaki zincire batıyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2 alıyorum. 2 oldu ve 3. trabzanımı da böylelikle hemen yandaki zincire batarak yaptım. İlk başlama aşamamız budur arkadaşlar. Şimdi 4 adet zincir çektim ve dönüş yaptım. Başına bir alıp yuva içerisine girdim dönüş yapıp. Biraz daha yaklaştıralım. Başına bir alıp yuva içerisine girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çektim. Birinci, ikinci, üçüncü, 4 adet zincir çektim. Başına bir aldım. Yuvaya girdim. 3 adet trabzan daha yapıyorum. 1, 2, ve 3. Bu şekildeyiz şu an. Şimdi 4 zincir çekiyorum. Dönüş yapıyorum. Başına bir alıp buraya giriyorum. 3 adet trabzan yapıyorum. 3 kere de çıkarak 1. Başına bir al gir. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çek. 2, 3. Araya 4 zincir. Başına bir alıp tekrar aynı noktaya. Başına bir alıp tekrar aynı noktaya gidip 4 zincir çektikten sonra 3 trabzan daha yapıyorum. 2 ve 3. 1, 2, 3. 4 zincir çekip dönüş yapıyorum. Başına bir alıp yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2. Birinci, ikinci ve üçüncü trabzanımı yaptım. 4 zincir çekip aynı noktaya gidip yine 3 adet trabzan yapıyorum. 2 ve 3. Şimdi arkadaşlar şurayı görüyorsunuz, burası. Bir tane böyle yuvamız var. Buraya geldik. Başına 2 kez alıyorum bu noktada. Bu yuvaya giriyorum. Önce 1 çekiyorum, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çekiyorum. Araya 3 adet zincir çekip başına 2 alıyorum yine. Yuvaya giriyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çekiyorum. Birinci yuvam hazır. Araya 3 adet zincir çekip başına 2 kez alıp yine yuvaya giriyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çekiyorum. İkinci yuvam hazır. Araya 3 adet zincir çektim. Başına 2 kez aldım, yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çektim. 1, 2, 3 oldu yuvam. Araya 3 adet zincir çekip başına 2 kez aldım, yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çektim. 1, 2, 3, 4 oldu. Araya 3 adet zincir çektim. Başına yine 2 kez alıp yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çektim. 1, 2, 3, 4, 5 tane yuvam oldu. Şu noktaya, ilk başladığımız noktaya sık iğne ile girip sabitledim. Düz yüzünü döndüm. İlk yuvamın içine sık iğnesiyle giriş yaptım arkadaşlar. Kaç tane dolgu yapmışız?
Hemen onu saymak istiyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Bakın ilk yuvaya sık iğnesiyle giriş yaptım. 4 adet zincir çekiyorum. Başına 2 kez aldım, yuvaya girdim. 2, 2, 2 çektim. Başına 2 kez aldım, yuvaya girdim. 2, 2, 2 çektim. 3 oldu. Başına 2 kez aldım, yuvaya girdim. 2, 2, 2 çektim. 4 oldu. 4 adet zincir çektim. 5. trabzan olarak yuva içerisinde sık iğne ile kapattım. Yandaki yuvaya bir sık iğnesiyle giriş yaptım. 4 adet zincir çektim. Başına 2 kez aldım, yuvaya girdim. 2, 2, 2 aldım ilmeğimi. 2 oldu. Başına 2 kez alıp girdim. 2, 2, 2 aldım. 3 oldu. Başına 2 kez alıp girdim. 2, 2, 2 aldım. 4 oldu. 4 adet zincir çektim. Yuva içerisine sık iğne ile kapattım. Yandaki yuvaya bir sık iğnesiyle giriş yaptım. 4 adet zincir çektim. Başına 2 kez alıp yuva içerisine girdim. 2, 2, 2 aldım. Başına 2 kez aldım. Yuva içerisine girdim. 2, 2, 2 aldım. 3 oldu. Başına 2 kez aldım, girdim. Yine 2, 2, 2 aldım, çıktım. 4 oldu. 4 adet zincir çektim. Yuva içerisine girip sık iğne ile kapattım. Yandaki yuvaya bir sık iğnesiyle giriş yaptım. 4 adet zincir çektim. Başına 2 kez aldım. Yuva içerisine girdim. 2, 2, 2 aldım. Başına 2 kez alıp yuva içerisine girdim. 2, 2, 2 aldım. Başına 2 kez alıp yuva içerisine girdim. 2, 2 aldım. 4 oldu. 4 zincir çektim. 5. trabzan olarak yuva içerisinde sık iğne ile kapattım. 4 yaprağımızı yaptık. 5. yaprağım için yuva içerisine sık iğne ile giriş yaptım. 4 adet zincir çektim. Başına 2 kez aldım, yuvaya girdim. 2, 2, 2 çektim. Başına 2 kez alıp yuvaya girdim. 2, 2, 2 çektim. 3 oldu. Başına 2 kez alıp yuvaya girdim. 2, 2, 2 çektim. 4 oldu. 5. trabzan için 4 adet zincir çektim. Yuva içerisine girip sık iğne ile kapattım. Şimdi 1, 2, 3 zincir çektim. Başına bir kez alıp buradaki yuvama girdim. 3 adet zincir çektim. Buraya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2. Birinci trabzanın başına bir alıp girdim. 3 kere de çıktım ikinci.
Ve üçüncü trabzanımı yaptım. Araya 4 adet zincir. Başına bir kez alıp yuva içerisine girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. Yine buraya 3 adet trabzan yapıyorum. 4 adet zincir çekip dönüş yapıyorum. Başına bir alıp buraya giriyorum. Yine 3 adet trabzan. Birinci trabzanım, ikinci, üçüncü. Araya 4 adet zincir çekiyorum. Başına bir alıp yuvaya giriyorum. Yine 4 adet trabzan yapıyorum. Çok pardon, 2, 3, 1, 2, 3 ve 4 zincir çekip dönüş yapıyorum. Başına bir alıp giriyorum yuvaya. Önce 1, sonra 2, sonra 2. Birinci trabzanım, ikinci, üçüncü. Araya 4 adet zincir. Başına bir al, yuvaya gir. Önce 1, sonra 2, sonra 2. İkinci, üçüncü trabzanımı yaptım. Yine 4 adet zincir çekiyorum. Dönüş yapıyorum. Başına bir alıp bu yuvama giriyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2, birinci, ikinci, üçüncü. 4 adet zincir çekip aynı yuvaya girip yine 3 tane trabzan yapıyorum. 1, 2, 3. Şimdi arkadaşlar yine 4 zincir çekerek dönüş yapıyorum. 1, 2, 3 ve 4 bakın. Dönüş yaptım. Başına bir aldım. Buraya girdim. Yine 3 adet trabzanımı yapıyorum. 1, 2, 3. Araya 4 zincirimi çekip 3 adet trabzan daha yapıyorum. 4 zincir çektim araya. Şimdi 1, 2, 3, 4 zincirle dönüş yapıyorum. Başına bir alıp yine buraya girip 3 trabzanımı yapıyorum. 3. Araya 4 zincir. Başına bir alıp tekrar giriyorum. 3 adet trabzan daha yapıyorum. 2 ve 3. Şimdi arkadaşlar şurayı anlatayım sizlere. Bu modeli yaptık ya, bakın bittikten sonra döne döne ördük ya, 1 2 tepe olunca arada bakın şu 4 zincirli noktalar, bu 1, bu da 2. Şimdi 2 tepe olunca buraya geldik.
Şimdi ikinci yuvamız için kuracağız yuvalarımızı ikinci çiçeğimiz için. Bakın iki tepe olana kadar ördük. Şurada üçüncü tepenin yarısı buradayız. Başına 2 aldım. Önümdeki ilk tepeye girdim yuvanın içine. Önce bir çektim, sonra 2, sonra 2, sonra 2. Araya 3 adet zincir çekip başına 2 aldım. Tekrar girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çektim. İlk yuvamı yaptım. Araya 3 adet zincir çektim. Başına 2 aldım. Tekrar girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çektim. İkinci yuvamı yaptım. Araya 3 adet zincir çekip başına 2 aldım. Tekrar girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 aldım. 1, 2, 3 oldu. Araya 3 adet zincir çekiyorum. Başına 2 kez alıp tekrar giriyorum. Önce 1 çekiyorum, sonra 2, sonra 2 çekiyorum. 1, 2, 3, 4 oldu. 3 adet zincir çektim. Araya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 aldım. 5. yuvamı yaptım. Bak 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi bunu buradaki tepeye girdim ve sabitledim. Gördüğünüz gibi. Düz yüzünü dönüyorum. Yuva içerisine girip bir sık iğne ile 1, 2, 3, 4 zincir çektim. İlk yuvama bir sık iğne ile girdim. Başına 2 alıp girdim. 2, 2, 2 çektim. İkinci trabzan. Başına 2 alıp girdim. 2, 2, 2 çektim. Üçüncü. Başına 2 alıp girdim. 2, 2, 2 çektim. Dördüncü. 4 adet zincir çektim. 5. trabzan olarak yuva içerisinde sık iğne ile kapattım. Yandaki yuvaya bir sık iğne ile giriş yaptım. 4 adet zincir çektim. Bu birinci trabzan. Başına 2 aldım, yuvaya girdim. 2, 2, 2 çektim. Başına 2 alıp yuvaya girdim. 2, 2, 2 çektim. 3 oldu. Başına 2 alıp yuvaya girdim. İkişer ikişer çektim. 4 oldu. 4 adet zincir yuva içerisine girdim. Sık iğne ile kapattım. Yandaki yuvaya bir sık iğnesiyle geçtim. 4 zincir başına 2 al gir. Aynı işlemle ikinci trabzan başına 2 alıp giriyoruz. İkişer ikişer çekiyoruz. Üçüncü trabzan, dördüncü trabzan, beşinci trabzan olarak 4 zincir çekip kapattım. Yandaki yuvaya bir sık iğne ile geçtim. 4 adet zincir çektim. Başına bir aldım, yuvaya girdim. 2, 2, 2 çektim. Başına 2 aldım, yuvaya girdim. 2, 2 çektim. Başına 2 alıp yuvaya girdim. 2, 2, 2 çektim. 4 oldu. 5. trabzan olarak 4 zincir çektim. Yuva içerisinde sık iğne ile kapattım. Son yuvama bir sık iğnesiyle giriş yaptım.
4 adet zincir çektim. Başına 2 aldım, yuvaya girdim. 2, 2, 2 çektim. Başına 2 aldım, yuvaya girdim. 2, 2, 2 çektim. 3 oldu. Başına 2 alıp yuvaya girdim. 2, 2, 2 çektim. 4 oldu. 4 adet zincir. Yuva içerisine girdim. Sık iğne ile kapattım. 5 adet yaprağımızı böylelikle tamamladık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şimdi 3 adet zincir çekiyorum. Başına bir alıp yuvaya giriyorum buraya. Ortaya. 3 tane trabzan yapıyorum. 3 kere de çıkarak. Başına bir alıp giriyorum. 3 kere de çıkıyorum. Şurada ikişer alıyoruz ki yapraklarımız biraz belirgin olsun istedim. Ama şuradaki trabzanlarımızı başına bir alıp 3 kere de çıkıyoruz. Başına bir al, yuvaya gir. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çekelim. 3 adet trabzanım olunca araya 4 adet zincir çekiyorum. Başına bir alıp yuvaya gir. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çekelim. Başına bir al, yuvaya gir. Önce 1, sonra 2, sonra 2, ikinci ve üçüncü trabzanım. Şimdi 4 zincir çekip dönüş yaptım. Yuvaya girdim. Başına bir aldım. 2, 3 trabzan. 4 adet zincir çektim. Giriş yaptım. 2, 3 trabzan. Bakın 4 adet zincir çektim. Dönüş yaptım. Başına bir aldım, yuvaya girdim. 2, 3 trabzan. 4 zincir çektim. Başına bir aldım, girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çektim. Yine 3 trabzan. 4 adet zincir çektim. Dönüş yaptım. İpim düşecek. Düştü. 3 trabzan. 4 adet zincir çektim. Buraya girip yine tekrar 3 trabzan yaptım. Bakın arada bir tepemiz oldu. Şimdi tekrar 4 adet zincir çekip dönüş yapıyorum. Başına bir alıp şu ortaya yine trabzanıma girip 3 trabzan yapıyorum. 2, 3. Araya 4 zincir, yine 3 trabzan.
Çok da kolay ilerleyen, güzel ilerleyen bir model arkadaşlar. Hani ben anlatım yaptığım için bu kadar, bakın bu kadar bir anlatımda bu kadar örüldü. Yani yavaş yapıyorum. Bakın 4 zincir çektim, dönüş yaptım. Girdim yine 3 adet trabzan, 4 zincir, 3 adet trabzan. 2 3, araya 4 zincir çekiyorum 3 trabzan sonrası. Başına bir alıp yuvaya girip 3 trabzan daha yapıyorum. 1 2 3. Şimdi geldik yine bu hizaya. Bakın iki tane tepemiz oluştu yuvamız. 1 ve 2. Böyle olunca bu hizamıza gelip motiflerin olduğu hizaya 1 2 tepemiz oluştu. Bu noktada başına iki kez alıp buraya giriyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 alıyorum. Araya 3 adet zincir çekip başına 2 alıp tekrar giriyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çekiyorum. Araya 3 adet zincir çekip başına 2 kez alıp tekrar giriyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çekiyorum. 2 oldu. 3 adet zincir çektim araya. Başına bir alıp girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çektim. 1, 2, 3 oldu. 3 adet zincir çektim. Başına 2 aldım, girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çektim. 1, 2, 3, 4 oldu. Başına 2 kez alıp yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çektim. 1, 2, 3, 4, 5 oldu. 5 olunca buradaki tepeye sık iğne ile sabitledim. Düz yüzünü döndük. Bakın dolguların olduğu yüz. İlk yuvama bir sık iğnesiyle giriş yaptım. 4 zincir çekip başına 2 aldım. Yuvaya girdim. 2, 2, 2 çektim. Başına 2 alıp yuvaya girdim. 2, 2, 2 çektim. 3 oldu trabzanım. Başına 2 alıp yuvaya girdim. 2, 2, 2 çektim. 4 oldu. 5. trabzan olarak 4 zincir çekip yuva içerisinde sık iğne ile kapattım. Yandaki yuvaya bir sık iğnesiyle giriş yaptım. 4 zincir çekip ilk trabzanımı yaparak devam ediyorum. Aynı burada olduğu gibi yapraklarımızı yapalım. Sonra dönüp dönüp iki tane tepe olunca döndüğümüzde yine yuvamızı kurup yapraklarımızı yapacağız. Aynı diğer yapraklarda yaptığım gibi o yaprağımı da yaptım. Şimdi modelinizi bitiriyorsunuz diyelim arkadaşlar. İstediğiniz boyuta geldi. Şimdi son yaprağımı yaptıktan sonra 3 zincir çektim. Başına bir alıp buraya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çektim. İlk trabzanımı yaptım. İkinci, Üçüncü. 4 adet zincir çektim, yuva içerisine girdim. Birinci trabzanım, ikinci, üçüncü. Şimdi modeliniz istediğiniz boyuta geldi. Mesela bir mutfak havlusu yapacaksınız, oldu. Ya da yazma kenarı yapacaksınız. 4 metre ya arkadaşlar, 1 metre yazmanın bir kenar, 4 kenar olduğu için 4 metre. Bunu en az 4,5 metre örmeniz gerekir. Çekme olasılığına karşılık dikerken falan. Şimdi bu noktada bitirince kenar zincirini yapacağız. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Aynı noktaya batıyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. Başına bir kez alıp. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir. Başına bir kez alıp devamındakine geldim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çektim. Başına bir alıp aynı noktaya bir kez daha batıyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2. Böyle ikili trabzan, tekrar 7 adet zincir çekiyorum. Başına bir kez alıp devamındaki boşluğa giriyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2. Böyle de kenar zincirine gidiyorsunuz. 2 trabzan yaptım. Bakın 7 adet zincir çekiyorum. Başına bir kez alıyorum. Devamında gelen trabzana, pardon, şu ara noktaya giriyorum, tepeye. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çekiyorum. Başına bir alıp aynı noktaya girip önce 1, sonra 2, sonra 2 çekiyorum. Bu şekilde tamamlıyorsunuz arkadaşlar. İstediğiniz yerde kullanıyorsunuz. İnşallah anlatabildim. Atın çantanıza bir tığ bir ip. Yani her yerde yapabileceğiniz bir model oldu sizlere. Hepinize teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Sevgiyle, hoşça ve dostça kalın.